Arkadaşlar, fiyat performans ürünlerinden Kama by Reis tanıtımını yapıyorum. otuz altı diş bir ürün. E, fiyat ve performansı güzel. Zaten Stihl'in Türkiye distribütörünün ürünüdür. Ürünün özelliği otuz altı diş kama e, zincire sahip, kırk beş milimde kaması vardır. E, yakıt kapasitesi sıfır nokta elli beş milimdir. Yağ kapasitesi sıfır nokta yirmi altı. Boş devri on bir bin devirdir dakikada. Ürün fiyat ve performans olarak tavsiye edeceğim üründür. Bu seride ürünümüz üç buçuk beygir gücünde, yaklaşık iki nokta yedi K W güç üretir. Ürün fiyatıyla performansıyla güzel. Ee, Kama'yı duymuşsunuzdur. Ee, Kama e, Reis makine grubuna ait bir ürün. Ee, servisi de kendi Stihl'le aynı yerde servisliği bulunmaktadır. Ürün performans ve fiyat olarak tavsiye edilebilecek bir ürünlerden